Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Rhinfant pediatrik burun spreyi nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Rhinfant bölgesel bir soğuk algınlığı ilacıdır. Oksimetazolin kan damarlarını büzücü özellikleri sayesinde burun tıkanıklığının giderilmesini sağlar. Buna ek olarak etkin maddenin antiviral, bağışıklık sistemini düzenleyici, yangı giderici ve oksidasyonu engelleyici etkileri olduğu da gösterilmiştir. Rhinfant on milim beyaz renkli sprey pompası ve koruyucu kapak ile birlikte sunulur. Berrak, renksiz ve sarımsı likit görünümündedir. Rhinfant şu durumların tedavisinde kullanılır. Soğuk algınlığı, saman nezlesi ve diğer alerjik rinitlere ve rinosinüzitlere bağlı burun tıkanıklığının giderilmesinde, paranazal sinüs yani yüz sinüsleri, alın, burnun arka kısmı ve burnun her iki tarafında bulunan kemik boşluklar hastalıklarında salgı boşaltılmasına yardımcı olarak, orta kulak iltihaplarında nazofarinks yani burnun arka kısmı ile yutağın komşuluk yaptığı bölge mukozasındaki şişliğin giderilmesinde yardımcı tedavi olarak rinoskopi yani burnun boşluklarının incelenmesinde kullanılan yöntemi kolaylaştırmak için kullanılır. Rhinfant spreyi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Rhinfant'ı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Rhinfant'ın herhangi bir bileşenine veya diğer adrenerjik ilaçlara karşı aşırı duyarlıysanız, burun deliklerinizin derisinde veya iç yüzeyinde iltihap varsa veya burnunuzun içinde kabuk varsa, Rhinfant'ın içeriğinde koruyucu madde olarak benzil alkol bulunması nedeniyle bu maddeye karşı aşırı hassasiyetiniz varsa, hipofiz bezinizin burun yoluyla cerrahi olarak çıkarıldıysa veya beyin zarınız açıkta bırakılan cerrahi bir girişim geçirdiyseniz, Rhinfant iki yaşın altındaki kontraindikedir. Rhinfant'ı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Göz içi basıncınız artmışsa, böbrek üstü bezi tümörünüz varsa, tiroid fonksiyon bozukluğunuz varsa, şeker hastalığınız varsa, kalp damar hastalığınız varsa, kan basıncı yüksekliğiniz varsa, monoamin oksidaz inhibitörleri veya trisiklik antidepresanlar adı verilen ve depresyon tedavisinde kullanılan ilaçlarla tedavi altındaysanız, prostat bezinizde büyüme varsa, söylenen durumlarda Rhinfant'ı kullanmadan önce doktorunuza danışınız. beş günden daha uzun süreli kullanılmamalıdır. Burun tıkanıklığını gideren soğuk algın ilaçlarının sürekli kullanımının etkilerini zayıflatabileceğini göz önünde bulundurunuz. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Rhinfant pediatrik burun spreyin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Rhinfant'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkileri olabilir. Yaygın yan etkisi burun mukozası, ağız veya boğazda yanma veya kuruluk, özellikle hassas hastalarda aksırmayla oluşabilir. Yaygın olmayan yan etkisi alerji, kan basıncında yükselme, nabızda hızlanma veya çarpıntı. Seyrek yan etkisi baş ağrısı, uykusuzluk, yorgunluk, sersemlik hissi, uyku hali, endişe, rahatsızlık, huzursuzluk, halüsinasyon ve nöbetler. Etki kaybolduktan sonra mukozanın şişmesi şiddetlenebilir. Bulantı, deri döküntüsü ve görme bozuklukları.
Bilinmeyen yan etkisi korku, titreme, etkide azalma ile birlikte tolerans gelişimi, anormal zihinsel durumlar, kalp ritminde bozukluk, kan basıncında yükselme ile birlikte damar daralması, burunda damar genişlemesi, nefes darlığı, bronşlarda daralma, bulantı, ağız kuruluğu, iştahsızlık, kusma, bölgesel deri reaksiyonları, halsizlik, geçici bölgesel tahriş veya kuruluk, ağrı, burunda tıkanıklık ve ilaçla uyarılan burun iltihabı. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Rhinfant pediatrik burun spreyi nasıl kullanılır? iki yaşından büyük çocuklarda klinik duruma göre doktor tarafından belirlenir. Önerilen doz her bir burun deliğine günde iki defa bir püskürtmedir. altı yaş ve üzeri çocuklarda her bir burun deliğine iki püskürtme günde iki defa uygulanır. Yinelenen kullanımdan önce birkaç günlük tedavisiz bir dönem geçmelidir. Burun mukozası atrofisi riski nedeniyle ilaç kronik rinitte yalnızca tıbbi gözetim altında kullanılır. Rhinfant için belirlenmiş tek bir doz günde üç defadan daha fazla uygulanmamalıdır. Uygulama yolu ve metodu ise rhinfant burun içine uygulanır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı rhinfant sadece iki yaşından büyük çocuklara verilebilir. iki yaşın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda kullanıma ilişkin özel bir durum bulunmamaktadır. Rhinfant'ın saklanması. Rhinfant'ı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.